Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Mısırın türküsünü benden dinleyeceksin. Mısırı kuruttun mu, ambarda duruttun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu? Bunları unuttun mu? Mısırı kuruttun mu, ambarda duruttun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu?
Ben Nevzat Öz. Gümüşhacıköy Bacakoğlu köyündenim. Mısır üretiyorum. Efendim bu mısırı bu köyde üretiyorum. Güzel, lezzetli, yemeğe doyum olmayan bir mısır. Köyümüze uyum sağlayan, iklimine uyum sağlayan bir mısır. Efendim, çevre il ve ilçelerden de takdir alan bir mısırımız. Bu işi ben e, para bir tarafa e, hobi olarak başladım. E, benim bu merakımdan, efendim e, üretme sevgimden ileri geliyor.
Bunları unuttun mu? Misiri kuruttun mu? Ambarda duruttun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu? Bunları unuttun.
Beni göster, beni televizyon izliyorlar. Ha, yerli misir efendim, yerli. Derbent köyünün misiri. Derbent'in misiri, yerli misir.
Kardeş beşikte seni nenen donatmadı mı?
Kaliteli misir.
Kardeş beşikte seni nenen donatmadı mı? Seni yaradan Mevla beni yaratmadı mı?
Bugün Havza Pazarı'ndayız.
Mısırı kuruttun mu?
E, mısır satıyoruz.
Ambarda duruttun mu?
Mısır dört tane son lira, üç tane son lira.
Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu?
Şu anda altı tane son lira yenge.
Bunları unuttun mu? Mısırı kuruttun mu? Ambarda duruttun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu? Bunları unuttun mu? Mısırı kuruttun mu? Ambarda duruttun Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu? Bunları unuttun mu? Mısırı kurutun mu? Ambarda durutun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun.
Çok güzel kaliteli bir mahsul. Böyle bir mısır. Efendim.
Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Su